Avrupa'da yoluna devam eden temsilcilerimizin playoff turundaki rakipleri belli oldu dostlar. Galatasaray A Z Alkmaar'la, Fenerbahçe'de Anderlecht'le eşleşti. Dostlar, aslında bu eşleşmelerin çok zor olduğunu düşünmüyorum. Ancak Galatasaray bu turu geçerse Tottenham veya United'la eşleşecek. E, Fenerbahçe'ninki birazcık daha kolay. Açıkçası ümidim var mı diye sorarsanız iki takımdan da ümidim yok dostlar. Gerçekten bu sezon boyunca sürekli bizi hayal kırıklığına uğrattılar oynadıkları futbollarla bence. Galatasaray zaman zaman hani ulan acaba bir şeyler yapacak mı diye ümitlendirip sonra kimseye gol atamayan Dinamo Kiev'den üç gol yedi. Son maç Ajax maçı da bence bir rezillikti. Yani Galatasaray ilk sekizde rahat kalabilecekken playoff turuna kaldı. Fenerbahçe de playoff'larda Braga'nın son dakika iptal edilen golü sayesinde kaldı. Yani bence bu kadrolar, bu harcamalar bunları hak etmiyor. Bence bu iki takım da ilk sekizde olmalıydı şu an. Bilmiyorum açıkçası. Benim çok bir beklentim kalmadı ama umarım bir sürpriz olur da bir Türk takımını bir yarı finalde, finalde görürüz diye umut ediyorum. Bakalım hayırlısı.